Hadi Pepee, uyku zamanı. İyi uykular. Hadi uyumadan önce sana bir şeyler göstereyim. Bak, bu bir uçan dinozor. Yıllarca yıl önce yaşadı.
Ha, ne kadar ilginç bir dinozor.
Evet Pepee, benim için de çok ilginç. Bak, burada da bir mamun var.
Ay, mamun çok tuhaf.
Korkma Pepee, korkma. Mamunlar yıllarca yıl önce yaşadılar.
Tamam, gene de birazcık korktum.
Kitaba baktığımıza göre artık uyuyabilirsin Pepee. Hadi iyi geceler.
İbrahim, sanki dolabın içinde birisi var. Ben korkuyorum.
Hah, dolabın içinde birisi mi var? Hadi birlikte bakalım. Pepee, burada bir şey yok. Gördün mü? Burada kimse yok. Korkmana gerek yok Pepee. Ne?
Ama belki yatağın altında birisi vardı. Korktum gene.
Hah, yatağın altında mı? Hadi bakalım. Pepee, ortada kimse yok. Korkmana gerek yok. Rahatlıkla uyuyabilirsin.
Ya ben uyuduğumda canavarlar gelirse? Ben uyumaya korkuyorum İbrahim.
Merak etme Pepee. Benim bir fikrim var. Bak, sen uyurken buradaki dinozorlar seni koruyacaklar. Hadi dinozor yolu inşa edelim.
Ha, koruyucu dinozorlar.
Bakalım içinde ne varmış. Baksana.
İbrahim çok ilginç görünüyor. Hadi bir an önce yap burayı.
Endişelenme Pepee. Hemen yapacağım.
Ne kadar ilginç bir yol oluyor İbrahim.
Evet, gerçekten çok ilginç. Bak, yol tamamen hazır. Şimdi köprüleri ve tüneli yapacağım. İlk tünelle başlıyorum. Tüneli buraya yerleştirdim. Ve ikinci tünel. Hadi onu da yerleştirelim. Evet, işte hazır. Şimdi de köprüyü yapacağım. Hah, buldum. Buraya yapacağım köprüyü. Evet. Buraya yapıyorum. Ve karşısına. Gerçekten çok güzel oluyor. Hah, bak, köprü hazır.
Çok güzel bir köprü. İbrahim, başka köprü yapacak mısın?
Pepee, ikinci köprüyü neredeyse yaptım bile. Ve sıra ağaçlarda. Evet, onu da buraya koyacağım. Ve son ağacımı da buraya koyuyorum. Bak gördün mü? Her şey hazır.
Aa İbrahim, arabalar ne işe yarayacak peki?
Arabalar seni korumak için Pepee. Hadi bakalım nasıl çalışıyor acaba? Bak burada düğme var. Onu açınca çalışacak.
Uhu, çok güzel, çok zevkli.
Arabalar gelin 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 buradan. Evet evet evet. Hadi orayı aç bakayım. <laughs> Çok zevkli. Hadi şimdi de tam tersi yöne gidelim. Güle güle. Burada mısınız gene?
Bu arabalara bayıldım. Çok güzeller. Aa, dinozor, dinozor gördüm.
Gerçekten dinozor. Merak etme, arabalar geliyor. Şimdi onun üstesinden gelirler. Yaşasın. <laughs> Bak dinozor devrildi. Tıpkı güreşteki gibi. Git buradan. Kış dinozor, kış sana. Kış dinozor, kış sana. Git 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 git. Git hadi git.
Git buradan, git git. Uyuyacağım ben, hadi git dinozor. Benim canım koruma arabalarım. Beni kurtardınız, teşekkür ederim.
Pepee gördün mü? Arabalar gerçekten seni korudular. Artık korkmana gerek yok. Hadi arabalar devam edin.
Evet, artık korkmama gerek yok. Uyuyabilirim. İyi geceler İbrahim.
Evet, arabalar çalışıyor. Pepee de uyudu. Hadi ben de gidiyorum. Seninle de bir sonraki videoda görüşürüz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Güle güle.
Wow. Bebe bebe bak, yeni telefonumu gördün mü? Hadi gel senin fotoğrafını çekeyim. Aa, ne güzel bir telefon. Hadi fotoğrafımı çek.
Hadi bana fotoğrafları göster. Aa, ne kadar güzel. Hadi gel ben de seni çekeyim. Tamam olur. Çok güzel Pepee. Evet bir de böyle. Hı hı, tamam. Evet Pepee çok güzel. Dikkat et sakın telefonu suya düşürme. Merak etme Pepee. Aa! Hayır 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 yeni telefonum. <laughs>
Merhaba, benim adım İbrahim. Pepee, ne oldu sana? Neden ağlıyorsun?
Ama İbrahim bebe telefonu suya düşürdü. <laughs> Ben yanlışlıkla düşürdüm, özür dilerim. <laughs>
Merak etmeyin. Ben şimdi telefonu sudan çıkaracağım. Bak Pepee, telefonu çıkardım. Merak etmeyin, korkulacak bir şey yok.
İbrahim kontrol eder misin? Telefonum çalışıyor mu?
Şimdi bakıyorum hemen. Oo. Pepee, üzgünüm ama telefonun bozulmuş. Maalesef çalışmıyor.
<laughs> Şimdi ne yapacağım?
Merak etme Pepee, ben telefonunu tamirciye götüreceğim.
Şila'ya mesaj göndermem gerekiyordu. Şila benden bir mesaj bekliyor.
Merak etme Pepee, benim bir fikrim var. Şila'ya mesaj gönderebileceksin.
Yaşasın. Peki bunu nasıl yapacağız?
Şimdi bunu nasıl yapacağımı anlatacağım. Bebe, bana günlüğünü getirir misin?
Şimdi getiriyorum. İşte günlüğüm İbrahim.
Teşekkürler bebe. Bebenin günlüğünün yardımıyla bir mektup yazacağım. Ah, bebe, günlük nasıl açılıyor?
Bu benim sır günlüğüm. <laughs> Bak burada bir anahtar var. Onu bu deliğe sokuyorsun. Bak buradaki prenses de anahtar.
<gasps> Ne kadar gizli bir günlük. Pepee, hadi gel Şila için bir mektup yaz.
Acaba hangi renkle yazsam? Turuncuyu aldım. Sevgili Şila, bugün ben bu...
Biliyor musun? Daha önce telefon yokken insanlar birbirlerine mektup yoluyla mesaj gönderiyorlardı.
Sevgilerle Pepee. Mektubu bitirdim İbrahim. Şimdi ne yapacağız?
Ve sırada ise mektubu zarfa yerleştireceğiz. Şimdi ise zarfın üzerine mektubun kimden kime gittiğini yazacağım. Evet, mektubumuz Pepee'den Şila'ya. Bak Pepee, mektubumuz hazır. Sıra onu göndermede. Hadi mektubu gönderelim.
Hadi mektubu gönderelim. Mektup şimdi posta kutusunda. Şila ona mektup yazdığımı nasıl anlayacak?
Bak Pepee, kamyon geldi ve senin mektubunu alıp posta merkezine götürecek.
Ah, ne kadar büyük bir kamyon. Bak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor.
Çok teşekkür ederim postacı sana. Pek sevinçli haberler getirdin bana.
Bugün artık bu kadar. Darılmayınız. Yarın yine gelirim. Hoşça kalınız.
Pepee, hadi gidip senin mektubunu götürelim.
<laughs> İbrahim, sen bir postacısın.
Tabii ki de ben bir postacıyım. Postacılar mektup götürür. Hadi mektubu götürelim. Ha, ne kadar güzel bir şato. Pepee, Şila burada mı yaşıyor?
Hayır İbrahim, Şila burada yaşamıyor.
Anladım. Hadi Şila'nın adresine gidelim.
İşte burası Şila'nın evi.
Ah, tamam Pepee.
Kim o?
Merhaba Şila. Nasılsın? Bak, size bir mektup var.
Teşekkür ederim. Hayatında daha önce hiç mektup almamışsın. Peki bu mektup kimden? Aa, Pepee bana mektup göndermiş. <laughs> Ben de ilk defa mektup yazdım Şila. Hadi mektubu birlikte okuyalım. Hadi okuyalım. <laughs>
Postacı olmak çok zevkliydi. Sen hiç arkadaşlarına mektup yazdın mı? Hadi büyüklerinin yardımıyla bir mektup yaz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.